Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Bebeğime, bebeğime, Şam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Oğluma şeker, leblebi alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, e, e. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak. Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. E bebeğime, bebeğime, Şam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Akşam babası Şam'dan gelecek, bebeğime neler neler alacak. Bebeğime, bebeğime, Şam babası gelecek, oğluma şeker, leblebi alacak.